Topu ileriye taşıyor. Ara pası gönderiyor. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Tehlike şimdilik tersine döndü. Sert bir şut. Kaleci nispeten rahat durumda. Çapraz bir uzun top. Harika şut. Gol! İşte top gidiyor. Ara pasını iletiyor. İyi bir ara pası. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Defansın arkasına geçebilir. İyi bir ara pası. Kaleci için çok da zor değildi. Faul verildi. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. İşte serbest vuruş geliyor. Onu eve yetiştirebilirler mi? Gol oldu. Bir değişiklik yapıyorlar. Geride olan takım için görev daha da zorlaştı. Arapas. Arapası deniyor. Arapası gönderiyor. Bir arapası denemesi.
Maçın sonuna doğru birkaç dakikamız daha olacak. Ara pasını iletiyor. Oyuncu yüksek çizgide buluşup gole gitmek istiyor ancak pozisyon offside. Yedekler hazırlanıyor. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. İleri doğru gönderiyor. Güzel blok. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor. Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı. Birçok taraftarın saygısını da kazandı.